Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine manyak ve çılgın bir videoyla sizlerleyim. Bugün Catalina'yı 24 saat boyunca çıldırtacağım. Sevgilim artık bu evde yaşamak bile istemeyecek.
Yok ya.
Onu her dakika çıldırtacağım. Hızlı bir şekilde videoya başlamam lazım. Şu anda Catalina yukarıda uyuyor. Bu saate kadar uyudu ve uyanmaması bizim için iyi bir şey. Evi dostlarım bayağı bir dağıtacağım. Şimdi öncelikle bakın, burada bir tane televizyon var, görüyorsunuz değil mi? Bu televizyonu buradan kaldıracağım. Şu arkaya koyacağım. Diyeceğim ki sonra sen niye bunu yaptın Catalina diyeceğim. Ondan sonra birazdan onun odasına gideceğiz ve onun odasındaki bilgisayarın da yerini değiştireceğim. Böyle ufak değişiklikler yaparak videoya başlayacağız. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz bölümlerin devamının gelmesini istiyorsanız da bu videoya sizlerden 30.000 beğeni bekliyorum. Şimdi benim önce bu koca televizyonu buradan kaldırmam lazım. Bunu nasıl yapacağım hakkında da en ufak bir fikrim yok. Çok da bağırmamam lazım çünkü duyarsa troll iptal olur değil mi? Şimdi ben bunu buradan nasıl çıkartacağım lan? Dur bakayım. Bir dakika. Önce şunu sökeceğim. Hadi.
Oğlum heyecanlanma lan.
Söktüm. Tamam. Şimdi benim bu televizyonu burada inşallah kırılmaz ya. Var ya bu televizyon da çok pahalı bir şey. Nasıl kalkacak lan bu? Oha. Kalktı. Kalktı. Tamam. Bunu buradan götürmem lazım. Okey. Televizyonu buradan kaldırdım. Şimdi onun odasına gidiyoruz. Evet. Şimdi Catalina'nın odasına geldim. Bakın burası onun odası ve şimdi önce bilgisayarını kapatmam lazım. Kapattım. Şimdi önce dostlarım Catalina odasını birazcık dağıtmak istiyorum. Bir de böyle düzenini falan değiştireceğim ki yani Catalina biraz çıldırsın. Mesela bu kulaklığı alacağım dostlarım. Bu kulaklığı şöyle koyacağım. Bu monitörü de buradan çıkartmam lazım. Hatta aklıma bir şey geldi. Bakın bu monitörü alacağım. Bu monitörü zaten televizyonu çıkarttığım yer var ya, oraya koyacağım. Niye böyle yaptım diye sonra Catalina'yı suçlayacağım. Sanki o yapmış gibi.
Aferin.
Bak bu ekranı alıp oraya koyabilirim ve bence bu çok komik olur.
Neresi burası lan?
Bakın dediğim şey tam olarak şuydu. Şimdi bakın bu monitörü aha da böyle buraya koyacağım. Nasıl oldu ama? <laughs> Baksanıza.
Bu niye bu kadar minnak?
Yani koca televizyonu kaldırıp buraya koydum. Bunu da direktman buraya koydum. Şimdi bizim gidip Catalina'yı uyandırmamız lazım. Catalina şu anda uyuyor. Tabii ki de normal bir şekilde uyandırmayacağız onu. Onu daha böyle sinirleneceği bir şekilde uyandıracağım. Catalina suyu hiç sevmez. Özellikle sabahları yüzünü hiç yıkamayı sevmez çünkü suyu sevmiyor kız. İnsan suyu niye sevmez bilmiyorum ama onun kafasına su dökerek onu uyandıracağım. Bekleyin. Bak burada açılmamış bir su kutusu var. Şimdi bunu... Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi bu suyu onun suratına böyle dökerek onu uyandıracağım. Bakalım artık uyansın dostlarım yani. Akşam oldu bakın güneş batacak. Catalina hala uyanmadı. Bu kadar uyur mu bir insan ya? Bu kadar uyur mu ya? Uyumaz. Dur bekleyin. Bir önce bir bakalım uyanmış mı? Hemen geleyim ben. O hala uyuyor ya. Hala uyuyor. Önce kamerayı düzgün bir yere koymam lazım. Catalina uyan!
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Allah beni bir kuş edecek.
Kız ne oldu?
Şaka kanka.
Kızım bu saate kadar uyunur mu ya? Ne haber?
Her yerim ya.
Aa, sudan ne olacak be Catalina ya? Nasıl gidiyor hayat?
Ya.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Kızım bu saate kadar niye uyanmadın?
Of, soğuk ya.
Soğuk değil, hava çok sıcak, 55 derece dışarıda. Allah Allah. Soğuk falan değil Katerina.
Ne yapıyorsun?
Soğuk falan değil, kalk hadi, kalk kalk sana.
O ne?
Selamlar.
Kamera. Bugün bir günümüzün vlogunu çekiyorum Catalina.
Her yer ıslandı ya.
Islanmadı, neresi ıslandı ya? Hadi kalk kızım, kalk kalk. Bugün bir günümüz nasıl geçiyor onu çekiyoruz Catalina'cığım. Ya bu saate kadar uyunur mu ya?
Her yerde ıslak ya.
Ya çocuklar, şeyler, gençler bu saatte okuldan geliyor Catalina. Saat 6. Bu saatte gençler okuldan geliyor, dur.
Tamam çık şuradan. Çık şuradan, çık şuradan.
Bak bu kadar sinir olma.
Yürü git, çık şuradan.
Gel sana kahvaltı hazırladım.
Çık, üstümü değiştireceğim, çık.
Ya kahvaltı.
Kahvaltı diyor. Çık şuradan.
Kahvaltı hazırladım, gel. Allah Allah. İnsana iyilik de yapılmıyor ya. Uyandırıyoruz dostlarım, insana iyilik de yapılmıyor ya. Neyse ben şimdi Catalina'ya dostlarım bir günümüzü çekiyorum ya. Catalina'ya bir tane kahvaltı hazırlayalım. Ben genellikle ona mısır gevreği yapmayı çok seviyorum. Çok seviyorum ama ona yapacağım mısır gevreği çok farklı olacak. Şimdi ona bir tane kahvaltı hazırlayayım diyorum dostlarım. Genelde Catalina'nın kahvaltılarını ben hazırlarım. Mısır gevreği yemeyi seviyor. Ama onun mısır gevreğini sütle değil ayranla yapacağım. İçine yosun atacağım, yosun. Harbiden bak, şakasız. Şimdi Catalina hemen odadan çıkmadan mısır gevreğini hazırlamam lazım. Bakın elimde böyle değişik bir mısır gevreği var. Şimdi açtım. Tamam. Bunu bak buraya böyle koydum, tamam mı? Mısır gevreği bak bunu çok seviyor dostlarım. Bunu bilmiyorum ama böyle garip bir şey yiyor, bakın göstereyim size. Böyle ilginç bir mısır gevreği yiyor. Böyle bak çok ilginç bir kap da buldum ki daha çok sinirlensin bu kaba, yemek kahvaltım hazırlanır diye böyle bir şey buldum. Ve ayrıca dostlarım bakın bu ayranla yapacağım mısır gevreğini. Sütle değil, ayranla yapacağım. Hemen uyanmadan o ayranı hemen şöyle açacağım. <laughs> Bakalım bu fark edecek mi? Çok merak ediyorum. Ayranı şöyle bakın dökeceğim mısır gevreğini. Bu yeter mi? Yetmez abi, yetmez. Kahvaltısını sütle değil ayranlı mısır gevreğiyle yiyecek. Bunun yanına bir de şöyle bir şeyim var. Aha bakın burada gördünüz mü? Burada dostlarım yosun var. Bildiğiniz yosun. Gerçekten böyle Japonların yediği yosun yemeği. Bunu da böyle açacağım şuradan. Allah kahretsin, bunun içinden ne çıktı baksanıza. Iiii.
Bu ne?
Nasıl yiyor bu Japonlar bilmiyorum gerçekten. Japonların yemek şeyi bana uymuyor. Lan sadece pilavı çıktı ya. Bak burada yosun da var. Allah kahretsin.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Çok kötü. Tamam bunu da koydum, bak şimdi bir dakika. Şimdi bunu güzelce <laughs> karıştıracağım dostum gelmeden. Bak içine pilav da attım. Bunu da diyeceğim ki pirinç patlakları diyeceğim. Bunu anlar çünkü. Bak bunu böyle içine yediriyorum, tamam mı? Şu yosunu da böyle biraz içine yedirmem lazım. Bu yosun çok belli oluyor. Bak troll yaptım belli olacak. Şimdi mısır gevreği onun yanına gidip vereceğim ama önce şu yosunun gözükmemesi lazım abi, dur. Yosunun gözükmemesi lazım. Bakın dostlarım çok buna var ya aşırı sinirlenecek gerçekten. Buna delireceğini ümit ediyorum. Kokusu birazcık kötü, evet. Kokusunu tam toparlayamadık ama olsun. O da iyidir yani. Şöyle şunu yapıyorum ve tamam. Okey, hazır. Bunu direkt ben şimdi götüreceğim. Bakalım yaptığım ve ona hazırladığım bu mükemmel kahvaltıyı gördüğü zaman Catalina ne yapacak? Bakalım. Ama ona bir kaşık da vermem lazım. Dur. Kız elle mi yiyecek? İlgi insan mı sanki ya? Hiç bunları düşünmüyorum dostlarım. Hiç aklıma gelmiyor. Sanki eliyle yiyecek. Şöyle en büyük boydan.
Bunlar bakın böyle böyle kepçeyle güzel bir şekilde yiyecek yemeğini. Ah, bunu da götürüyorum. Daha şov yeni başlıyor dostlarım. Şimdi birazdan onu aşağı indireceğim. Catalina! Hayatım gelir misin? Gel bak sana kahvaltı hazırladım. Gel güzel bir güne başlayalım hayatım benim. Katalina'cığım. Bak gel gel, kocan sana kahvaltı hazırladı bebeğim.
Öyle uyandırıp bir de kahvaltı mı hazırlıyorsun?
Aa, üstünü değiştirmişsin.
O ne?
Günaydın. Mısır gevreği. Her sabah yediğin. Gel hayatım. Ne haber?
Bir şeyler oluyor gibi ama.
Yok be, bu günlük vlog çekiyorum hayatım ya. Günümüzü çekiyorum.
Odamda bir şey mi yaptın? Kapıyı açık bırakmam ben.
Gel gel önce kahvaltı. Ne oldu? Ne oldu hayatım?
Nerede? Monitörüm, diğer monitörüm nerede?
Ben ne bileyim nerede olduğunu Catalina, ne bileyim kızım.
Bu niye burada ayrıca? Ne yaptın ona? Hayır bak.
Ben bir şey yapmadım ya.
Ya bir şey yapmadan duramıyor musun ya?
Ya bir şey yapmadım. Sen yapmışsın. Sabah sen dün akşam ne yaptın?
<laughs> Şaka mı yapıyorsun ya? Ne şimdi bu?
Nene Catalina?
Aa, gereksiz gereksiz bak yaptığı şeye bak ya.
Ya ben bir şey yapmadım.
Buraya mı getirdin gerçekten?
Ya kızım ben dün evde bile yoktum. Sen yapmışsın. Ben ne bileyim. Bu televizyonun burada ne işi var? Asıl benim sana sormam lazım.
O televizyonu koyduğun yere bak ya.
Sen ne yaptın bu dün?
Ya Lumos bunu devirirse?
Ya kızım o televizyonun orada ne işi var? Ben sana soruyorum. Bunu buraya niye koydun? Dalga mı geçiyor? Yeni televizyonumuz bu mu?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun asıl?
Biz bu artık burada mı televizyon izleyeceğiz? Bu nasıl bir monitör? Monitörü televizyon olarak mı kullanacağız? Catalina sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hadi kahvaltını tamam, onları düzeltirim ben. Yapmışsın yapmışsın. Bir halt yemişsin Catalina.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Hadi yerine geç, mısır gevreğini ye hadi.
Ne yerine geç ya?
Ya kendi ellerini mi hazırladım?
Bu kepçe ne ya?
Hayatım yok yok, bulaşık makinesi dolu. Ben de kepçe yaptım işte.
O ne?
O şey ya.
Anladın mı?
Ha bu şey pirinç patlağı. Pirinç patlağı koydum içine, cornflakes.
Ne? Hayır yaprak bu.
Pirinç patlağı. Benim için bir kaşık almazsan ölüyormuşum.
Ya salak salak konuşma bak.
Al al, yaptım o kadar ellerimle ya.
Kötü kokuyor bu.
Hayatım o sağlıklı bir şey güzelim o, göm.
Böyle kokmaz ki. Sen bana o zaman şey getir.
Ye onunla.
Hayır yemem bununla ya.
Bak ölüyormuşum dedim.
Ya
Al ye biraz hadi. Süt kızım o süt ya, taze süt o yüzden mayalanmış doğal süt aldım. Senin için masraftan kaçmadım, ye. Hadi ye.
şey kokuyor bu, böyle bozulmuş kefir kokuyor.
Bir şey kokmuyor.
Çok kötü kokuyor bu.
Hayatım kefir mefir kokmuyor bak sen anlamazsın. Doğal beslendiriyorum seni.
Hayır hayır ben hayır ya.
Ölüyorum dedim.
Ya sen
Ya kendi ellerimle hazırladım ya şunu. Ye ye.
bir dakika hayır bir şey koymuşsun sen buna.
Kızım gibi bir şey koymadım, çok güzel.
Hayır süt değil mi bu?
Süt ama mayalanmış süt. Yeni doğal süt yani bak içinde doğal süt var. Ya Catalina beyaz zaten ne olabilir başka, süt bu.
Hayır. Hayır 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 tadı çok kötü.
Ya sen beni anlamıyor musun?
Yemin ederim tadı çok kötü.
Ben bunu aha kamera şahit doğal olarak gittim özel organik pazardan aldım ya. Tadına bak hadi. Ölüyormuşum bakmasan bak çok büyük.
Tamam da ben de bunu yersem ölürüm.
Ha, ölmezsin, hiçbir şey olmaz. Göm. Tadına bak, hiçbir şey yok. Hadi.
Çok kötü duruyorlar.
Hadi hayatım hadi ye.
Çok kötü duruyorlar.
Tadına bak, ben aldım sana özel olarak.
Turşu mu var bunda?
Allah Allah. Yok dostlarım, bir daha da buna kahvaltı hazırlarsam ben ne olayım ya? Yazıklar olsun sana Catalina ya. Yaptığım şey yesene kızım, hadi ye.
Yedim. Kötü. Kepçeyi değiyor yanlışlıkla. Çok kötü.
Bu kötü mü Catalina?
Evet çok kötü.
Bu kötü diyorsun yani.
Sakın bir şey yapayım deme ona.
Ha? Bu kötü mü Catalina?
Sakın ona bir şey yapayım deme.
Ha?
Yemin ederim çıkar giderim.
Bu kötü mü? Bu kötü mü?
Çıkar giderim.
Ben senin için yaptım bunu. Ben senin için yaptım. Bu kötü diyorsun öyle mi? Ha?
Gel beraber yapalım o zaman. Hayır sakın. Sakın sakın.
Koca bir kepçe almak için 10 saniye var. Ah.
<laughs> Ya sen niye bu kadar zor bir insan oldun ya?
Gidiyor.
<laughs> Koca bir kepçe alamam. Tattım işte, yetmez mi?
Hadi geç. 2 1.
Allah bela.
Ne yapıyorsan yap.
Hayır. Ya Catalina bir dur dur, tamam bir dur, Allah Allah, nereye gidiyorsun?
Hayır ama bak gereksiz gereksiz şeyler yapıyorsun şu an ya.
Ya bir şey yapmadım. Elimden kaydı.
Ne demek elimden kaydı? Gayet de bile isteye bıraktım.
Hapşırmayayım mı?
Hapşurdun mu orada?
Çok şükür.
Şimdi hapşırdım. Çok yaşadı. Tamam hayatım, sen sakin ol. Sen sakin ol hayatım, sen sakin ol.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ya sen sakin ol hayatım.
Bak kapıdayım, giderim ha.
Gitme gitme. Ben şimdi bir tuvalete gideyim, toplayacağım orayı geri, tamam mı? Sileceğim. Hadi gel.
Toplayacaksın ama bak ben hayatta elimi sürmem.
Toplayacağım.
Sen toplayacaksın.
Hayatım ben bir lavaboya, tamam lavaboya gidip geliyorum ben.
Çok ciddiyim.
Hadi geç sen. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Ben bir lavaboya gideyim de dostlarım. Ya bir günlük vlog yapalım dedik.
Ya yine topluyorsun.
Elimden kaydı. Elimden kaydı ve yani şu anda gereksiz de sinirlendiğini düşünüyorum Catalina. Çünkü gereksiz hareketler bunlar. Elimden kaydı, isteyerek yapmadım ki ya. Allah Allah. Sanki isteyerek yaptığım bir şey dostlarım, anlamadım ki, neyse. Bir lavaboya gireyim de ben <laughs> şimdi lavaboya bir gireyim. Yatak odasını dağıtacağım dostlarım. Her şeyi dağıt. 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 Bakın bunların hepsini böyle. Of, of, of. Hepsini dağıtacağım. Hem de hepsini dağıtacağım. Bak bunları böyle alacağım, fırlatacağım. Böyle her şeyi fırlatacağım. Mesela bunları alacağım dostlarım böyle. Bak mesela bunu böyle alacağım mesela, tamam, bunu böyle şuraya fırlatacağım. Sonra mesela bak havlular var, gördün mü? Düştü, ne düştü? Bir şey düştü orada. Bunları da böyle fırlatacağım. <laughs> Sonra mesela başka ne? Bunları indirebilirim. Bunları indir. İndir aşağıya. İndir. İndir, dağıt ortalığı. Dağıt ortalığı, delirsin. Catalina delirsin. At bunları. At bunları. Bunları at. Şunlar mı? Bunlar ne böyle ha? Bunları böyle fırlat. <laughs> Şimdi bekleyin. Ortalığı dağıttım dostlarım. Bakın böyle her yer dağıldı şu anda. Her şeyi dağıttım. Bu suyu da alayım yanıma şöyle. Biraz daha Catalina'ya atarım, tamam mı? Catalina ya bir gelmen lazım. Bir sıkıntı var odada ya. Bilmiyorum, kapı açılmıyor. Bir gelsene, lavabonun kapısı açılmıyor. Bir gel hayatım gel. Lavaboyu açamadım.
Nasıl açamadın ya?
Gel be.
Bak orayı gördükçe sinirleniyorum. Orayı toplayacaksın.
Nereyi toplayacağım?
Nereye sence?
Anlamadım ki. Nereyi toplayacağım Catalina?
<laughs> <laughs>
Ne oldu?
Şaka mı yapıyorsun? Bu ne?
Ne oldu ki? Ne oldu ki ne?
Ne oldu ki ne?
Ne oldu ki ne?
Ha? Ne oldu ki ne?
Aa, hayır. Aa, oh, su fışkırdı.
Hayır. Hayır bak çok ciddiyim, çok kötü olur. Bırak onu.
Dırın, dırın, dırın.
Bırak onu bak. Hayır bak. Bak hayır. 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 Bırak şunu.
Neyi bırakayım?
Bırak şunu bak, her yere su yapacaksın.
Yere mi bırakayım suyu? Ne oldu ki ne? Hayatım ne var bunda?
Bak oraya su yaptın.
Yes.
Bu niye ya?
Sana ne la?
How man, what the hell is going on?
Bak senin burayı dağıtman 10 saniye, benim burayı toplamam yarım saat.
Harbi mi? <laughs> Dur.
Dalga geçerek konuşma.
What the hell is going on man? What to do? <laughs> Tamam aşkım, günlük vlog yapıyoruz. Ah, çok kötü acıdı. Günlük vlog aşkım ya. Günlük vlogumuzda çok ayıp ya.
Bu kimin? Senin.
Bu kadar olmaz ki dostlarım ya. Ne yaptım anlamadım ki ben. Aşkım. Ah.
Kapat şu kamerayı.
<laughs>
Kapat şu kamerayı. Kapat şu kamerayı.
Tamam günlük vlog yapalım gel. Tamam kahvaltıya gidelim gel, tamam ben toplayacağım hepsini.
Yapmayacağım ben vlog falan.
Gel kahvaltıya gidelim. Yardım et yarabbim artık ya. Gel vallahi bak sana dünyanın en güzel yerinde bir kahvaltı ısmarlayayım. Buranın en lüks yerinde güzel bir kahvaltı edelim. Bu kahvaltı edelim, gönül alalım. Tamam bu kadarlık bir videoyu dostlarım. Videoya beğeni bırakın. Gel bir kahvaltı edelim. Kahvaltımızı da çekelim. Kahvaltı edelim. Kahvaltıda gidelim.
Hayır, hiç güvenmiyorum ben sana şu an, istemiyorum.
Hayatım ama kahvaltıya gidelim. Hadi gel ya.
Hayır, hiç güvenmiyorum sana.
Ya burada bir şey yok dostlarım. Burada ne var? Bana birisi lütfen açıklayabilir mi? Burada ne olduğunu bana birisi açıklasın ya. Ya burada hiçbir şey yok Catalina.
Hiçbir şey yok mu?
Ay, hep terliğim su olmuş be ya.
Su yapacaksın, hayır çıkar şu terlikleri.
Gel gel. Hadi hemen bir kahvaltıya gidelim.
Hayır çıkar şu terlikleri ya.
Hemen bir kahvaltı.
Göy oldu ya.
Konuşamıyor mu benim aşkım? <clears throat> Tamam.
Topla burayı.
Hadi kahvaltıya sonra.
Burayı topla, hayır.
Kahvaltıya.
Kalkmıyorum. Toplamadığın sürece kalkmıyorum. Hadi bakalım.
Ben burayı toplayayım dostlarım. Sonra Catalina'yı kahvaltıya götüreceğim.
5 minutes later.
Evet dostlarım, şu anda Catalina yukarıyı topluyor. Ben dedim ki biraz karnım ağrıyor. Üstümü <laughs> değiştirdim. Şimdi onu kahvaltıya götüreceğim. <clears throat> Catalina! Ya hadi kahvaltıya gideceğiz ya. Ya kızım hazırlandım, hadi gel, tamam ben orayı temizlerim sonra. <laughs> Tamam gelsene. <laughs> Fena delirdi, çıldırdı. Hadi hayatım bak beni geliyorsun, hadi kahvaltıya. Randevu yaptırdım, rezervasyon. İşte bekleyin. Catalina'yı kahvaltıya götürüyorum diye çıkacağız dostlarım dışarıya. Arabayı sürerken bir anda arabadan ineceğim. Boğaz koşarak eve gideceğim. Catalina'yı orada bırakacağım. Yani bunu bana yapıyorum diye kızmayın çünkü Catalina da bana günlük hayatta böyle şakalar yapıyor. O da bana yapabilir. Eğer bu videoya sizlerden 30.000 beğeni gelirse ben Catalina'yı ikna ederim. O da bana şaka yapar. O yüzden beğeni atmayı unutmayın. Bildiğiniz Catalina'yı yolda bırakacağım. Gideceğim. Evet Catalina hadi gel. Çok eğlenceli olacak, ben çıkıyorum.
Catalina hadi gidiyorum ben, çıktım. Haberin olsun. Tamam mı? Konuşmuyor dostlarım. Neyse ben çıkayım, Catalina'yı bekleyeyim dışarıda.
A few minutes later.
Evet dostlarım, şu anda arabaya geldim. Bu Catalina nerede bilmiyorum. Bakın direkt arabadan ineceğim ve gideceğim. Arabayı da Catalina'ya bırakacağım. Bakalım ne yapacak. Normalde Catalina'nın ehliyeti var ama çok araba sürmeyi tercih etmiyor yani genel olarak. Ben sürerim genelde. Şoförlüğü ben yapıyorum. Durun bakalım şimdi, bekleyin. Korna çalayım şöyle bir. Bakalım gelecek mi? Hadi kızım ya, neredesin ya? Geliyor mu? Galiba geliyor. Catalina hadi ya. Kahvaltıya götürüyorum seni. Daha ne yapayım? Bundan güzel bir hizmet var. Akşamın dostlarım saat 7'sinde kahvaltıcı buldum ya. İnsan 7'de kalkıyor yani. Catalina sırf 7'de kalktığı için onu kahvaltıya götürüyorum hem de bu saatte. Bunu kim yapar yani?
Geç kahvaltı edeceğiz. Ne olmuş yani?
Kızım 7'de uyanılır mı? Sen nerede gördün bunu ya?
Ama geç uyudum ben o yüzden.
Tamam. O zaman çek beni.
Bir dakika.
Kahvaltıya gidiyoruz Catalina'cığım.
Dur, ehliyet kemeri önemli.
Ehliyet kemeri.
Evet.
Ehliyet kemerini de ilk kez duydum. Şimdi Catalina bak, bu bölgenin en lüks restoranında sana güzel bir yemek ayarladım.
Hmm.
En lüks restoran. Biraz ama sinirin geçti.
Şimdi açtım biraz. Bir de onun etkisi vardı.
Ya odayı dağıtmamdan dolayı kızdın mı bana?
Sinir bozucuydu. Onu toplaması çünkü benim bir 15-20 dakikamı aldı.
Evet.
Ama yemek deyince bir ısındım sana geri.
İyisin şu an. Çok güzel bir bak, çok güzel bir restoran. Yani seni daha önce hiç buraya götürmemiştim.
Hmm.
Efsane bir restoran dostlarım, felaket bir yer. Ve sırf senin için, sen bu saatte uyandın diye senin için kahvaltı servisini açtırdım. Normalde evet.
Gerçekten izin vermezler bu saatte çünkü.
Normalde kahvaltı yapmıyorlar bu saatte. 7'de akşam 7'de kimse kahvaltı vermez. Benim annemlere git, annemlerle de kahvaltı olmaz yani. <laughs>
O yüzden aslında bir tık sinirim geçti.
O yüzden aşkım senin sinirini geçirteceğim ben. Bu arada günlük vlogumuzda da bir beğeni bırakmayı unutmayın. Nasıl bir gün yaşıyoruz bunu görüyorsunuz.
Evet.
Beğenilerinizi bekliyorum.
Biraz kötü başladı.
Şakalar, ufak şakalarla.
Ama iyi gidiyor. O zaman açım, bayağı açım.
Açsın değil mi şu an?
O zaman yemekten sonra da bir şeyler yaparız.
Ne yapacağız?
Ben bowling'e gidelim mesela. Bunu da çekeriz.
Bowling. Bowling mi diyorsun?
Hı hı.
Catalina ya.
Ne oldu? Çok güneş. Bir tık.
İstemiyorum sanki ya.
Neyi?
Yemeğe gitmek.
<laughs> Saçmalama, çıktık ya yola işte. Gidiyoruz.
Bilmiyorum, vazgeçtim sanki.
Ne demek vazgeçtim dedin ya, özel olarak ayırttım diye.
Sen gitsen tek.
Tek mi gideyim? <laughs> Saçmalama, yemeğe niye tek gideyim? Niye durdun?
Ya ne bileyim Catalina, istemiyorum.
Hayır tamam o zaman başka bir şey yiyelim yani.
Şaka şaka, tamam hadi gidelim ya.
Ha tamam.
Tamam ya.
Başka bir şey de yiyebiliriz. Sorun değil yani.
Ha öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Ay canım benim. Şey ya.
<laughs> Ne var ya? Niye yine durdun?
İstemiyorum.
Tamam.
Ya ben evde oturup Minecraft oynamak istiyorum.
Tamam eve alalım o zaman. Eve söyleyelim ya da. Olmaz mı?
Bir dakika ya.
Dur, niye çok alakasız yerde durdun şu an?
Ver bana ya. Hadi Catalina'm sen kendin yemek yersin, tamam mı?
Nereye?
Ben gidiyorum.
Saçmalama, dalga geçme benimle.
Vallahi gidiyorum.
Dalga geçme benimle. Gelir misin şuraya?
Bay bay.
Bora yolun ortasındayız Bora.
Kaçıyorum dostlarım şu anda, kaçıyorum.
<laughs> Eve koşarak gideceğim. Bay bay, görüşürüz. Bence çok komik oldu dostlarım. Şimdi eve koşarak gideceğim. Bakalım eve mi gelecek gidecek mi çok merak ediyorum. Eğer giderse burada video biter. Eğer giderse burada video biter. Vallahi gidiyor lan. Yemin ederim gidiyor. Neyse ben de eve gideyim dostlarım hızlı bir şekilde. <laughs> Dostlarım şakasız belki 2 kilometre koşarak eve geldim. Bakalım Catalina şu an arkamda gözükmüyor yani beni takip etmiyor. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama çok koştum. Şimdi direkt eve gireceğim ve diğer trolle geçeceğiz. Lan orada da birisi var. Beni var ya hırsız sanacaklar ya, dur. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Rezil oldum. Vallahi rezil oldum. Yemin ederim. Hemen giriyorum. Eve gir. Şimdi dostlarım sıradaki challenge'a geçiyorum. Sırada şu olacak. Bir tane kapıya streç film koyacağım, tamam mı? Streç filmi koyduktan sonra o streç film Catalina'nın yüzüne yapışacak. Catalina gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Telefonumu da şu anda çekim yaptığım için Catalina'yı arayamıyorum. Bir Catalina'yı arayıp soracağım. Hızlıca eve girmem lazım. Tamam, eve girdim. Şimdi benim diğer trolü hazırlamam lazım.
Tamam kardeşim.
Dostlarım geldi geldi geldi, bir dakika geldi. Geldi vallahi <laughs> geldi, dur. Geldi. Vallahi geldi, dur. Ben sanıyordum gelmeyecek dostlarım. Yemek yemeye falan gider diye düşünüyordum ama gerçekten şu an geldi. Bana el sallayayım şuradan. Merhaba. Bak bir de oradan bana bakıyor, görüyor musunuz? Daha çok bakarsın Catalina'cığım, daha çok bakarsın. Bak orada görüyor musunuz? Arabayı içeriye sokacak mı çok merak ediyorum. Catalina'nın park skill'leri var mı? İçeri arabaya sokabilir mi bilmiyorum ama şu an geldi. <laughs> Kavga ediyor şu an. Hareketler ne ya? Bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Seni döveceğim falan diyor herhalde. İnşallah beni dövmez. Geliyor mu? Vallahi iniyordur. Arabayı orada bıraktı. Arabayı orada bıraktı. Gel gel. Ne oldu? Bağırma dur, insanlar duyar. Orada insan var. İnsanlar duyar, dur. Gelme. Ne oldu hayatım sana?
Hani yemeğe gidiyorduk?
Hangi yemeğe?
Yolun ortasına inip eve koşmak ne demek? Ha?
Spor?
Spor.
Yes.
Spor. Ben şimdi göstereceğim sana sporu. Spor. Spor. Hı?
Spor, spor.
Spor.
Ya Catalina dur dur bir dakika, şaka yaptım bak.
Hayır bak böyle bir şey olmaz, anladın mı? Yolun ortasına bırakıp gidilmez insan. Ayıptır. Ayıp.
Dur dur vurma, bekle. Tamam, sakin ol, bir konuşalım.
Ne yapayım, hiçbir şey yapmıyorum ya. <laughs> Ay, gözüm acıdı, gözüm acıdı. Ya.
Gelme dur.
Komplo mu kuruyorsun bana? Ne yapıyorsun ya?
Komplo var, yapı var. <laughs>
Ya bak bak bak, bekle bekle sen. Bekle bekle. Hele ben seni yakalayayım.
Gel gel lan, gel hadi, gel buraya lan, gel buraya. Gel buraya. <laughs> Oha! Oha!
Beni sevdim ne yapıyorsun ya?
İyi misin?
Aa, kafam acıdı.
Catalina bu kadar olacağını düşünmemiştim. İyi misin hayatım?
Kafam acıdı. Ay yapma saçımı.
Hayır, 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 hayır.
Aa, kafam acıdı.
İyi misin? Aa! Kaç, kaç, kaç.
Dostlarım dışarıya kaçtım. Şimdi en vurucu şeyi yapacağım ve vurucu şeyi yaptıktan sonra artık bu videoyu bitireceğim. Yoksa Catalina beni evden atar. Bakın şu anda <laughs> iki tane yumurta var. Bu yumurtaları Catalina'nın üzerine atacağım. Aa, çıkıyor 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 çıkıyor. Bak yumurtaları buraya koyayım. Bir tanesini şurada koyacağım. Gel gel. Ne yapıyorsun hayatım?
Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam video bitti artık, dur. Tamam video bitti.
Ay bak zaten çok soğuk. Benim sinirimi bozuyorsun.
Sürpriz var arkada.
Kafam acıdı.
Arkada bak şuraya bak.
Ne sürprizi ya?
Ya kıramadım ya. Gelme.
Hayır.
<laughs> Atarım.
Ölürüm.
Ölme.
Ölürüm. Konuşmam. Seninle bir daha konuşmam. Yapma. Yapma. Yapma.
Seni eve almayacağım. Yumurtalı ve pissin, seni eve almayacağım.
Ya.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Video like iste. İntikam alacak mısın benden?
Atmasınlar.
30 bin beğeni gelirse sen intikam al. Bana şaka yaparsın. He? <laughs> 30 bin beğeni gelirse sen bana intikam almak istemez misin intikam benden?
Çık buradan. Hayır.
<laughs> Oo yumurtalı Catalina, yumurtalı Catalina.
Öyle. Bir daha hayatta gelmem sana. Asla gelmem. Görüşmeyiz. Yapma bak. Çok tiksiniyorum biliyorsun yumurtayı sevmediğimi, yapma.
Tamam o zaman bu video 30 bin beğeni gelirse benden intikam alacak mısın?
Yapma, kapat. Valla 10 gün gelse de alacağım.
<laughs> Oha! Dostlarım beğeni atmayın, Catalina intikam almasın. Şu anda gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoya el salla. Videoyu beğeni bırakmayı unutmayın. Şu anda ekranın sağında ve solunda önceki videolar var. Önceki videoları da izleyebilirsiniz. Ferit'le challenge yaptık. Onu da solda bulabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum.
Hayır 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 hayır.
Bay bay.